Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni kedimi göstereceğim. Adı da Latte. Çok tatlı bir kedi. Scottish Fold cinsi, hmm, gri renk ve dişi. Hemen de gösteriyorum. Ve bu. Tam gözükmüyor. Gördünüz mü? <laughs> Çok tatlı değil mi? Yerinde durmuyor. Daha iki ayını yeni doldurduk. Ee, şimdi bir de size kedi bakacakken yani neylerin lazım olduğunu şey yapacağım. Göstereceğim ve nasıl kullandığımı, zor mu kolay mı diye göstereceğim. Aslında kolay. Bir hemen bunun köşesine bir gidelim. Latte, köşene gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, onun köşesi böyle bir yer. Şöyle bir tane oyuncak aldık yetmiş beş liraya. Ben ona kendim bir tane ev yaptım kartondan. Kendisi de burada. Şöyle bir tane yatak var. Ve bir de tırmalama tahtası da var. Şöyle bir tırmalama tahtası. Güzel. Şu an <laughs> oyun oynuyoruz. Alta bir tane kilim serdim. Bunlar rahat ediyor. Yoğurt yiyoruz. Burada da yaş mama koymuştum, bitiriyor. Suyu var ve kuru mamamız. Az az yediği için <laughs> maalesef. Bir de şurada Royal Canin Kitten yavru e, kedi maması, yani kuru mama var. Şurada da tuvaletimiz var işte. Şöyle. Bir tane de şöyle bir kürek var. Şöyle alıyoruz. Mesela göstereyim. Hayır, latte içeri girme. Şöyle. Alıyor. Tuvaletini mi yapacaksın? Hayır, oyun oynuyor. Kız çık oradan gel. Hayır. Ara sıra böyle oyun oynamak için giriyoruz. Şu top e, oyuncak değildi ama yani bizim e, bebek oyuncaklarının arasındaydı. Böyle bebekler sallıyordu. Bir baktık bununla oynuyor. O yüzden onun köşesine koyduk bunu da. Şöyle güzel bir köşe işte. Şimdi tuvalete girdik yine. Acaba ne yapacak? Evet arkadaşlar, aslında bu çok kolay bir iş. Böyle mamasını suyunu koyun. Günde bir tuvaletini böyle temizleyin. Ee, Yani günde suyunu birkaç kere böyle tazeleyin. Kuru mamasını da birkaç kere koyun. Böyle gün boyu zaten uyuyorlar genelde. Şimdi uyandırdım videoyu çekmek için. Yani çok kolay. Bir tek akşamları siz uyurken uyanık olabiliyor. Ama hiç uyanmanıza gerek yok. Belki de yani bizim ilk günlerde hep başucumuza geliyordu. Yani hep elimizi falan tırmalıyordu. Oyun oynuyordu. Oyun oynama e, şeyini de göstereceğim size birazdan. Çok canavar gibi oynuyor. Evet, köşe uzaktan da böyle gözüküyor. Merdivenin altına koyduk evleri falan. Şimdi geldi yanımıza. <laughs> Şununla da oynasana. Şu iple de oynuyor. Bir sürü oyuncağı var. Size karnesini falan da göstereyim şimdi. Evet, şöyle bir tane rafı var. Şöyle bir tane oyuncak aldık. Bunu ben kendim yaptım aslında ama bununla da çok deli gibi oynuyor. Bu da öyle bir ip işte, bununla da oynuyor. Bu tasma gibi bir şey yapmıştım. Bu da aslında kalem ama oyuncak olarak kullanıyoruz. Bu da pompon, onunla oynuyor. Ya başka şuradakiler çok oyuncak sayılmaz. Şurada yaş mamamız var. Şurada da onun karnesi var arkadaşlar. İçini de göstereyim hemen size. İşte şöyle onun bilgilerini yazıyoruz ama sanırım siz tersten görüyorsunuz. Şuraya da fotoğraf yapıştırıyoruz ama bence şimdi onun <laughs> fotoğraf yaşı değil. Evet, şöyle devam edelim. Şu da kediyi yıkamak yerine onu şampuan pudrası, böyle hayvan pudrası işte yıkamıyorum. Bu pudradan sürüyorum. Pudrayı sürdükten sonra anında onu tarıyorum. Şimdilik hiç tüyü dökülmüyor da öyle. Şurada da da kedi vitamini var. Eğer çok sağlıksız olursa, hiç iştahı olmazsa onu veriyoruz işte. Öyle. Şu da eski kedimin karnesi. <laughs> Onun için göstermeyeyim. Şimdi bir tane oyuncağını oynatayım. Şimdi bile hiç oynatmadan oynamaya başladı. Bak. Yukarıda yukarıda. Oo. Kameraya bak. Şöyle bir atayım. Bir git oyna. Gel bununla oyna, bununla.
İşte böyle oynuyoruz. Evet. Ay, videomuz şimdilik bu kadardı. Belki devamı da gelir sonra. Bu küçük latte kızıma bir video daha çekerim. Şu an oyun oynama derdinde. Orada oyuncak var. Ona koşacak. Çok tatlı. Hadi bay bay de. Bay bay.